Ankilozan spondilit ağrılarından bahsetmek istiyoruz. Kalçamızın içerisinde arka tarafta bulunan sakroiliak eklemlerimiz iltihaplı bir hastalık olan ankilozan spondilit tarafından deforme edilmeye başlanır. Bunlar hem iltihaplı romatizma çeşidi olduğu için istirahatte ağrı yaparlar, bir de sabah ilk kalkarken çok ağrıya neden olmaktadırlar. Bu sinirler görüntüleme eşliğinde tespit edilerek oralara biz elektrotlar sokuyoruz, radyo frekans elektrodu. Bu elektrotlarla uyarı veriyoruz. Kesin olarak sinirlerin yeri tespit edildikten sonra yaklaşık birer buçuk dakikalık her bir sinir üzerine yapılacak enjeksiyon sonucunda hastalar, ankilozan spondilit hastaları kalça içerisindeki ağrılardan kurtulmaları mümkün olmaktadır.